Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dörtte sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var birlikte inceleyelim. Bofigo çok raflı kitaplık bin dokuz yüz lira. Garage Home altı kapaklı dolap altı bin lira. Garage Home Yaren dört kapaklı dolap beş bin üç yüz lira. Remax Selçuk Portmanto üç bin sekiz yüz lira. Garage Home dört raflı ayakkabılık bin dokuz yüz lira. Garage Home Yaren yavrulu karyola üç bin yedi yüz lira. Lara Mobilya Lilium çok amaçlı kapaklı dolap bin altı yüz lira. Remax Bronte Metal Zigon Sehpa üçlü sekiz yüz lira. Garage Home Sedef yaylı yatak bin yedi yüz lira. Bofigo dört raflı iki kapaklı mutfak bangosu bin üç yüz lira. C M K Store iki raflı çalışma masası sekiz yüz lira. DeLonghi Magnifica Evo tam otomatik espresso makinesi yirmi bin beş yüz lira. Phantom Master halı yıkama makinesi dört bin dört yüz lira. Power kablolu dikey süpürge bin yüz lira. Korkmaz'dan Mia çay kahve makinesi üç bin sekiz yüz lira. Dreame Vacuum Mop D dokuz robot süpürge dokuz bin üç yüz lira. Homend fonksiyonel mutfak robotu bin yedi yüz lira. Pierre Cardin'den Ultra Fast saç kurutma makinesi bin dokuz yüz lira. Philips Azur yedi bin serisi buharlı ütü iki bin dört yüz lira. Oral-B Genius X yapay zeka destekli şarj edilebilir diş fırçası iki bin sekiz yüz lira. Oral-B Cross Action şarjlı diş fırçası yedek başlığı dokuzlu sekiz yüz lira. Braun Series sakal şekillendirme ve tıraş makinesi sekiz yüz lira. Oral-B Sensitive şarjlı diş fırçası yedek başlığı altılı altı yüz lira. Samsung altmış beş inç dört K Ultra H D uydu alıcılı Smart L E D T V otuz dört bin lira. T C L yetmiş beş inç Ultra H D uydu alıcılı Google Smart O L E D T V kırk bin lira. Samsung elli beş inç dört K Ultra H D uydu alıcılı Smart O L E D T V otuz iki bin lira. Samsung Galaxy Tab S on Plus X sekiz yüz yirmi iki yüz elli altı gigabayt on iki gigabayt RAM on iki nokta dört inç tablet yirmi dokuz bin dokuz yüz lira. Lenovo Tab M on Plus yüz yirmi sekiz gigabayt dört gigabayt RAM on nokta altmış bir inç tablet altı bin beş yüz lira. Samsung Soundbar altı bin lira.
Xiaomi on iki T iki yüz elli altı gigabayt sekiz gigabayt RAM cep telefonu yirmi iki bin beş yüz lira. Tecno Camon on dokuz yüz yirmi sekiz gigabayt altı gigabayt RAM cep telefonu beş bin dokuz yüz lira. Omix Mix Cam Baby Pro I P güvenlik kamerası bin yüz lira. Realme dokuz i yüz yirmi sekiz gigabayt dört gigabayt RAM cep telefonu beş bin sekiz yüz lira. Xiaomi Redmi Buds altı Play Bluetooth kulaklık dört yüz kırk dokuz lira. Demir döküm D T dört termosifon elli litrelik yedi bin beş yüz lira. Sek marka No Frost buzdolabı on sekiz bin lira. Hoover on kilogramlık çamaşır makinesi on üç bin lira. Hoover on programlı Wi-Fi bulaşık makinesi on sekiz bin beş yüz lira. Newton siyah cam ankastre set yedi bin lira.